Benim annem babam doktor. Biri Nevşehirli, öbürü de Kıbrıslı. Dolayısıyla Türkiye'nin birçok yöresinden farklı farklı tarhanalar bizim evde yıllarca pişti. Köy imkanlarının belirli avantajları var ama şehirde de istediğim tam lezzetindeki tarhanayı yapmak için benim imdadıma da Fissler düdüklü tencere yetişti. Bundan sonra şehirli olup kendi tarhanamı yapamıyorum demeyeceksiniz. Malzemelerimize geçersek önce soğanım var, nohutum var, salçalık biberim var, domatesim var, maydanoz, nane ve dereotum var, yoğurdum var ekşittiğim iki gündür, unum var. Bir de bu işin tam anlamıyla alameti farikası diyebileceğim boyotu var. Ocağımın altını yakıyorum. Düdüklü tenceremin kapağını açıyorum. Bunun için sekiz litre düdüklü tencereyi kullanacağım. altı yüz elli gram nohutum var. Onu içine döküyorum. bir kilo soğanım var. Onu da döküyorum. Birazcık nanem, biraz maydanozum ve dereotum var. Bunları da içine koyuyorum. Her seferinde birazcık bastırın. Sonra domatesimi ekliyorum ve biberleri ekliyorum. Şu an böyle tepeleme doldu. Onu şimdi üstünde zıplayarak bilek gücüyle halledeceğiz. Sabah sporumuzu da böylelikle yapıyoruz. Son dokunuşumuz var. O da boyotumuz. Bunu böyle yaptıkça böyle küçük göreceksiniz minik e, tohumları var. Sanırım bütün tohumları aldım. Bunları tülbente şöyle döküyorum. Şimdi böyle iki kat katladım. Ondan sonra şöyle bağlıyorum. Bunu böyle ortasına yerleştirip iyice aşağı itiyorum. Bir parça dibine minimum seviyesine gelecek kadar ılık su da ekliyorum. Düdüklü tenceremi kapatıyorum. Basıncı iki seviyesine alıyorum. Yeşil disk gözüktükten sonra tam otuz dakika pişecek. Neden düdüklü tencerede tarhana yapıyorsun derseniz, böyle gördüğünüz hepsi böyle üst üste bastırıldığı zaman o, o bastırma sayesinde lezzet, tat çok çok daha yukarılara çıkıyor. Biz şehir insanlarına da Fissler'in ufak bir kıyağı olmuş oluyor. otuz dakika geçti. Artık tenceredeki basıncı alabilirim. Evet, açıldı. Şimdi bu ortasındaki tülbenti çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi tohumlar da epeyce şişti. Şimdi böyle bir el blenderıyla içerisine girip bunu iyice püre haline getiriyorum.
Evet, güzelce püre oldu. Şimdi soğuması için tepsiye yavaş yavaş döküyorum. Tarhanamız şimdi tatlı tatlı soğuması lazım. Dün yaptığım ve iyice soğuttuğum tarhanam da burada. Bunun haricinde üç kilo unum, iki kilo da süzme yoğurdum var. Püreyi içerisine döküyorum. Önce yoğurdunu ekliyorum. Yavaş yavaş da unu ekliyorum. Hepsini bir anda eklemeyeceğim. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Bundan tam bir hamur yapacağız aslında. Biraz daha ekliyorum. Artık izninizle kolları sıvama zamanı geldi. Böyle iki üç dakika yoğurduk. Şimdi bunu üç gün dinlendirmemiz lazım. Burada benim üç gün evvel yapıp güzelce böyle kabarttığım tarhanam var. Onun için böyle buzdolabı poşetlerim var. Bunların içerisine altı kase çorba için bundan üç yüz gramlık tarhana alıyorum. Poşetlerken de az yer kaplasın diye ufak bir şey göstereceğim. Bu bütün içini yarısından aşağıya doğru böyle parmağımla çekiyorum. Sonra kıvırıp buzdolabının derin dondurucusuna yerleştiriyoruz. Şimdi bu donmuşlardan bir tane alıyorum. Şimdi artık tarhanamızı yapabiliriz. Çorbalar için en sevdiğim Fissler düdüklü tencere olan ince uzun altı litrelik tenceremi aldım. Altını yakıyorum. İçerisine çok değil, sadece iki çorba kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Bir çorba kaşığı da domates salçası, ona böyle taze lezzetli bir tat veriyor. Bu şimdi bir taraftan kızarken torbanın içindeki bütün tarhanayı içerisine boşaltıyorum. Bunun içerisine şimdi bir litreden birazcık daha fazla su koyuyorum. Kekiğimi ekliyorum, nanemi ekliyorum. Kapağını kapatıyorum. İki konumuna alıyorum. Bu şekilde sadece üç dakika pişecek. Sonra da afiyetle yiyebiliriz tarhanamızı. Yeşil disk gözüktü. Bunun altını kapatıp küçük ocağa alıyorum. Onu da en kısık seviyesinde üç dakika pişireceğim. Evet, artık üç dakika geçti. Buharını alabilirim. Hem buradan boşaltıyorum hem buradan boşaltıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi tarhanam hazır ve nazır. Artık tabaklayıp yiyebilirim. Bunu ben birazcık halhalı zeytini, biraz da süzme yoğurtla yemeyi çok seviyorum. Artık izninizle ahçı payını da alabilirim. Fissler düdüklü tencerelerim sayesinde önce kocaman otuz kullanımlık tarhanamı yaptım. Sonra da üç dakika içerisinde tarhanamı pişirip afiyetle yiyorum.